Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere acil şoför arayan 5 ülkeden bahsetmek istiyoruz. Neden acil diye sorarsanız bu meslek grubunda çok fazla açık iş ilanı var.
Bu videoda başvuru nereye yapılıyor onların da linklerini vereceğiz. En çok bahsedeceğimiz olan iş sitesi LinkedIn'den de sık sık bahsedeceğiz. LinkedIn'de bizi takip edebilirsiniz. Bizi takip eden herkesi geri takip ediyoruz. Biliyorsunuz ki LinkedIn'de ne kadar çok ağınız varsa ve tanıdığınız varsa ve çevreniz genişse dikkat çekiyor. Bu yüzden biz de herkesi takip ediyoruz. Siz de bizleri takip edebilirsiniz. Linki de biz yorumlara koyuyoruz. Peki bu videoda hangi ülkelerden bahsedeceğiz? Hollanda, Amerika, Polonya.
Devamında ise Almanya, İngiltere, Fransa var arkadaşlar. Şoför olarak arkadaşlar genel bir aslında kapsamı ele aldığımız için bu kadar çok iş ilanı var. Çünkü tır şoförü, kamyon şoförü, taksi, Uber, yani her şey bunun içine dahil oluyor. O yüzden açık meslek grubunun sayısı bir anda artıyor. İstiyorsanız Hollanda'dan başlayalım.
Hollanda zaten her videomuzda sık sık paylaşıyoruz. Hollanda ciddi anlamda iş gücü sıkıntısı çeken, hatta Avrupa'da birinci sırada, ülke kategorisinde birinci. Eğer kamyon şoförü değilseniz ve herhangi bir şoför değilseniz Hollanda'ya özel başka bir video yaptık. Onu da bulup izleyebilirsiniz.
Hollanda'da yaşanan bu sıkıntı arkadaşlar yeni bir sıkıntı değil ve hiçbir zaman bitmeyecek aslında. Çünkü orada yapılan ticareti kendi nüfuslarıyla karşılayamıyorlar. Bu lojistikteki arkadaşlar boşluğu dolduramıyorlar. O yüzden yurt dışından işçi almaya mahkum durumdalar aslında. Zaten kendileri de bunu söylüyorlar sık sık. Şartları kolaylaştırmaya gidiyorlar, adım atıyorlar.
Şimdi biz Instagram'da da bu arada sık sık paylaşım yapıyoruz. Instagram Enes ve Michelle. Orada bir yorum gördüm. O yorumu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Niyeyse son zamanlarda sürekli yurt dışından iş gücü eksiği var, kriz var, yurt dışından işçi alınacak diye haberler çıkıyor. Bunun asıl sebebi Enes'in de söylediği gibi nüfus. Her sene çok fazla emekli olan çalışanlar var. Yeni de doğurmadıkları için, 3-4 çocuk yapılmadığı için, tek çocuk çoğunlukla yapıldığı için nüfus kendi kendine yetmiyor. Yani Almanya ne kadar üretimde iyi olsa da, çok fazla büyüme gösterse de çalışan kişi olmadıkça bir noktada duruyor. Ve duran ülkelerden bir tanesi de Hollanda. Kendi kendine lojistikte yetmiyor.
Avrupa ülkelerinin arkadaşlar yaş ortalaması şu anda 35'i geçmiş durumda. Türkiye'nin ise 27 idi. Bizim ülkemizden gidecek kişileri tercih etmeye çalışıyorlar. Daha dinamik, bu işe daha uygun, daha istekli olanları seçmek istiyorlar. Onlar da haklılar tabii ki de. Bu sene yapılan araştırmaya göre Hollanda'da kamyon şoförü için 10.000 kişi aranıyor. Bu sadece kamyon şoförü. Bunda tır yok, taksi yok.
Çok. Evet.
Yani sadece kamyon için 10.000 bence gerçekten de yüksek bir rakam.
Hollanda'ya gitmek istiyorsanız nereye başvuru yapacaksınız?
Hollanda'nın popüler iş siteleri arkadaşlar Indeed, Glassdoor, Monster, Simply Hired, bu sitelere girerek iş başvurularınızı yapabilirsiniz ve oradaki şartları karşıladığınız takdirde oradan size geri dönüş gelecektir.
İlk adım, her zaman söylüyoruz ve söylemeye devam edeceğiz. CV'nizi İngilizce hazırlıyorsunuz. Çünkü yani oranın resmi dilini bilmiyorsanız.
İngilizce olan şirketlere başvuruyorsunuz. Zaten bu videoda da başvuruyu nasıl yaptığımızı da göstereceğiz zaten. CV'yi dolduruyorsunuz, iş başvurularına bakıyorsunuz ve oradaki ilanlar size uyuyorsa başvuruyorsunuz. Uymuyorsa, gerekli kriterleri karşılamıyorsanız gerekli kriteri sağlamak için bir adım atmanız gerekiyor. Yani bu kolay bir şey değil. Bir yere gidecekseniz şartları karşılamak zorundasınız. Bunu da sık sık söylüyoruz zaten. Hollanda için bunlar başvurma siteleri. Gelin diğer ülkeye gelelim o zaman.
Almanya'da arkadaşlar şoförler için şu anda 80 bin açık pozisyon var. Neden diye sorarsanız her yıl 30 bin şoför emekli oluyor Almanya'da. Bu yüzden açık pozisyon sayısı gün geçtikçe artıyor. Kendileri karşılayamıyorlar ve dışarıdan Almanya'da aynı Hollanda gibi alım yapmak istiyor. Şartları da çok spesifik noktalara dayandığı için arkadaşlar alımda da zorluk yaşıyor aslında Almanya. Bu bence kendilerine yaptıkları bir yanlış, bana öyle geliyor çünkü.
Son zamanlarda da haberlerde sık sık duyuyoruz. Sürücü ehliyeti hakkında da kolaylıklar sağlanacak. Başvurmak isteyenlere duyurulur. Almanya özel bir ülke. Dil bilmeden gitmeniz gerçekten imkansıza yakın.
Almanya'nın popüler iş bulma siteleri neler diye merak ediyorsanız Stepstone, Kimeta, JobVector bu sitelerden arkadaşlar Almanya'daki sürücü işlerine başvuru yapabilirsiniz.
Bunların hepsini biz yorumlara sabitliyoruz. Birisi hatta yorumlarda da yazmıştı bunların ismini videoya yazar mısın diye. Copy paste kolay olsun diye yorumlara bırakıyoruz. Sitenin ismini videoya yazmıyoruz. Copy paste sizin için daha kolay olsun diye yorumlarda bunların linkini bulabilirsiniz. Manuel olarak yazıyoruz.
Fransa'da arkadaşlar şu anda 40 bin açık pozisyon var şoförler için ve daha ilginç bir haber vermek istiyorum size. Fransa şu anda kendi ülkelerinden şoför çıksın diye eğitime, yani şoför eğitimine 600 milyon euroluk bir bütçe ayırdı.
Oradaki işsizlere sırf eğitim verilsin ve şoför mesleği yapılsın diye teşvik amaçlı yapıldı. Çok inanılmaz büyük bir bütçe.
Çok büyük bir bütçe yani. Kendi ülkemizde arkadaşlar bu pozisyonlar doluyor. Hatta boşalsın da ben o pozisyonu yapabileyim diye istekli olan çok fazla kişi var bence. Taksicilik, otobüs şoförlüğü, tır, kamyon, getir yani motokurye, bunların hepsi bence şu anda çok dolu. Boş olan pozisyonlar hala dolmaya devam ediyor ama Avrupa'da durum böyle ilerlemiyor.
En azından biz Ankara kısmına öyle diyebiliriz. Bu videoyu izliyorsunuz. Bu ülkeleri duyuyorsunuz. Bu ülkelerden size uygun olanı seçmeniz lazım. Şimdi siz sıcak hava seviyorsanız gidip Almanya'da ya da Hollanda'da ya da İngiltere'de yaşarsanız büyük olasılıkla depresyona gireceksiniz. Çünkü hava size uygun olmayabilir. Ya da başka şartlar size uygun olmayabilir. Ben çok para kazanmak istemiyorum, değişiklik olsun diye gitmek istiyorum diyenler de var. Siz bu ülkeleri duyuyorsunuz, açıkları duyuyorsunuz ve ona göre iş başvurunuzu hangi ülkeye istiyorsanız ona göre yapıyorsunuz.
Belki videolardan izlemişsinizdir arkadaşlar. Amerika'ya gidip Uber yaparak Porsche alanlar var yani. Orada ben çok şaşırarak izliyorum açıkçası. Gerçekten de bunlar mümkün. Çünkü oradaki araç fiyatları daha uygun Türkiye'ye göre. Vergiler daha düşük, kazançlar daha yüksek. Hem de Uber yaptığınızda daha çok çalıştığınızda, yani günlük 12 saatlere çıktığınızda gerçekten cebinize iyi rakamlar giriyor. O yüzden bunları yapmanız mümkün.
Peki Fransa'nın iş siteleri neler?
Indeed, LinkedIn, The Local France sitelere girerek iş başvuruları yapabilirsiniz.
Bakın The Local France sadece Fransa'ya özel bir site. Sık sık da biz Indeed ve LinkedIn'i söylüyoruz. Bu kadar sık Indeed ve LinkedIn'i söylediysek bir an önce LinkedIn'de bir profil oluşturmanız gerekiyor ki iş başvuru sitelerinde başvura tıklayabilirsiniz.
Sıradaki ülkemiz İngiltere arkadaşlar. Daha önceden bizi izleyenler varsa bununla alakalı özel bir video yapmıştık. Çünkü İngiltere'deki bir ara biliyorsunuz market rafları boşalmıştı. Fotoğrafları dönüyordu sosyal medyada. Biz de onu videomuzda paylaşmıştık. Şu anda İngiltere'de açık pozisyon 100.000 sadece şoförler için.
Hatta 100 binin üstünde. Zaten az sonra iş başvuru sitelerine baktığımızda oradaki sadece ilanları gördüğünüzde ne kadar çok açık olduğunu hep birlikte göreceksiniz. Aslında İngiltere'nin sorunu şu. Brexit olduğu için artık Avrupa'dan alımlar azaldı. Daha çok kişiye ihtiyaç duymaya başladılar. Bu yüzden burada bir sıkıntı, kriz çıktı.
İngiltere'deki popüler iş arama sitelerinden bir tanesi Otta. Diğerleri ise Total Jobs ve Prospect. Bu sitelere girerek arkadaşlar İngiltere'ye iş başvurusunda bulunabilirsiniz ve İngiltere şoför olarak gidebilirsiniz.
Amerika herkesin hayali aslında diyebiliriz. Çünkü çok fazla olanak sunan ve sadece İngilizcenizle hayatınıza devam edebileceğiniz ülke arasında. Eğer oraya gitmek istiyorsanız popüler iş arama siteleri Career Builder, Indeed ve LinkedIn. İngilizce CV'nizi hazırlıyorsunuz ve başvurularınızı Amerika'ya yapıyorsunuz.
Amerika'nın hem ana dilinin İngilizce olması hem de Amerika'da o kadar çok opsiyonun ve fırsatın olması insanın hayal gücünü genişletiyor. O yüzden herkes Amerika'ya gitmek istiyor. Biz de Amerika'ya bir tur yapmak istiyoruz arkadaşlar. Gidersek siz de oradaki şoförlerin ne kadar kazandığını bizzat onlara sorarak gösterebiliriz. Türkiye'den Amerika'ya gidip Uber videoları yaparak zengin olanlar bile olduğu için Amerika'da aplikasyonlar çok popüler. Zaten oradan çıktığı için yani sırf aplikasyondan bile çok para kazanabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. O yüzden Amerika'yı da gözden kaçırmayın. Mutlaka başvuru yapın.
Buradaki önemli nokta, her ülke için söylüyoruz, İşverenin size bir iş davetiye yollaması ve onunla birlikte konsolosluğa gidip başvurunuzu yapıyorsunuz. Süreç bu şekilde ilerliyor. Aslında biz 5 ülkeden bahsedecektik. Bonus ülke olarak Polonya'yı seçtik.
Polonya'daki açık sayısı 124.000 arkadaşlar. Şimdi Polonya'nın şöyle bir durumu var. Polonya'da çalışanlar daha çok maaşı olan Avrupa ülkelerine gittikleri için aslında Polonya'da kendi ülkesinde bir iş pozisyonu açığı yaşıyor. Yani kendi çalışanlarını kendi ülkesinde tutamadığında Polonya'da dışarıdan işçi almaya çalışıyor. Yani böyle bir döngü var aslında. Herkes daha çok maaş kazanmak için daha iyi bir ülkeye gitmek istiyor. Haliyle bizim ülkemizde de böyle bir durum mevcut. O yüzden Polonya'da açık pozisyonlara sahip.
Şimdi Polonya yine özel ülkelerden bir tanesi. Dil bilmeden gidebiliyorsunuz.
İşçi kiralama sistemiyle Hollanda'ya geçebiliyorsunuz. Tamamen sizin opsiyonlarınıza bağlı. Evet, Polonya'da maaşlar düşük ama bu bir yatırım diyebiliriz. Gidiyorsunuz, kalıyorsunuz, sonra ülke değiştiriyorsunuz. Polonya'nın popüler iş başvurma sitesi. Okumakta zorlandığım için ekrana bakarak okuyacağım. Para, Jewish, Go Work, Indeed, Jobble, bir de eRecruiter. Dediğimiz gibi bunları biz de zaten söyleyemediğimiz için hepsi yorumlarda olacak. Gelin o zaman başvuru nasıl yapılıyor? Biz kendi LinkedIn'imize girdik arkadaşlar. Sağda ülkeyi seçiyoruz, solda mesleği seçiyoruz. Her zaman söylüyoruz. Ve burada Almanya yazdığımızda toplamda 5283 tane sadece kamyon şoförü ilanı çıkıyor. Ha, bunların arasında tabii ki kamyon şoförü ilanı olmayanlar da var.
Biz arkadaşlar özellikle kamyon şoförü olarak bir filtreleme yaptık ama normal şoförler de var. Siz sadece driver diye aratırsanız opsiyonlar daha da artacak. Bunu gözden kaçırmayalım. Şimdi şartlara bakalım.
Burada şartlarda CDL Class A, B or C bunlardan birine sahip olmanız gerekiyor.
Diğer şartlar da kolay arkadaşlar. Lise mezunu olmanız ve en az bir yıllık şoförlük deneyiminizin olması gerekiyor. Türkiye'de bu işi yapan herkesin bu şartları karşılaması kolay.
Şimdi başka bir ilana baktık. Forklift ile alakalı. Şimdi burada bakın, farkındaysanız biz çoğunlukla İngilizce ilanları seçiyoruz. Siz de İngilizce olanlara başvurursanız uluslararası bir şirket ile iş davetiyesi alıp gidebilirsiniz. Bunlar önemli. Burada ne yazıyor? Yapmanız gerekenler fiziksel olarak buna uygun olmanız gerekiyor. Apply now, hızlı bir şekilde başla ve kolay yazıyor. Christmas, Noel bonusları alıyorsunuz.
Noel'de arkadaşlar çok fazla kişi tatile gittiği için maaşlar da artıyor tabii ki de, bonus veriyorlar size.
Başka herhangi bir istek belirtilmemiş, başvurabilirsiniz.
Driver yazarak Amerika'da bir arama yaptık. 1.3 milyon iş ilanı var. Gerçekten de bu rakam yani inandırıcı gelmeyecek kadar yüksek. Bununla alakalı sadece özel bir videoda yapabiliriz. Yani aşağı bunu yazarsanız eğer Amerika'daki şoförlükle alakalı bir video gelsin diye yapmak istiyoruz. Bu kadar çok iş ilanı olduğunu bilmiyorduk. Önceki araştırmalarımızda bu kadar yüksek değildi açıkçası.
Daha fazla ilan girilmiş olabilir. Buna üzülecek değiliz, sevinebiliriz. 1 milyon 300 bin tane ilan var. Bir tane UPS'a tıkladık ve 17,5 saatlik dolar kazanıyorsunuz. Yine dediğimiz gibi bunların hepsini tek tek okumanız gerekiyor. Görüyorsunuz burada ilanları incelemeniz gerekiyor. Uygunsa başvurmanız gerekiyor. Başvuru tamamen bu şekilde oluyor.
Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videodan sonra bir de şunu yapmak istiyoruz. İnşaatta çalışmak isteyenler varsa yorumlara yazabilirler. Onunla alakalı da bir video yapmak istiyoruz. Çünkü inşaat dediğimiz çok geniş bir kapsam. Onun da altına çok fazla meslek giriyor. Mühendisinden mimarına kadar bence. O yüzden bunun videosunu da istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. O alanda da çok fazla iş ilanı var.
Yorumlara inşaat yazarsanız hemen size çekebiliriz. Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.